Genel olarak nelerden bahsettik? Her şeyden bahsettik. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Hacettepe Üniversitesi'nin genel bir tanıtımını yapmaya çalışacağım. Tercih döneminde sizlere yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Doğal bir şekilde ilerlemeye çalışacağız. Burada listelerim var. Hani video içeriği olarak nelerden bahsedeceğimi söyleyeceğim. Genel kampüs tanıtımından başlayacağız. Hangi bölümlerde ulaşımları nasıl yapılıyor? Hani zaten Ankaralıyım ben. O şekilde size rehberlik yapabilirim. Barınma alanlarından bahsedeceğiz ikinci bölümde. Üçüncü bölümde şenlikler ve bahar ve güz olarak değinmeye çalışacağım. Dördüncü kısımda sosyal ve genel imkanlar, kampüsün içerisinde ne gibi imkanlar sunuluyor onlardan bahsedeceğim. Beşinci sırada da akreditasyona değineceğim. Bilmiyorsanız mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Altıncı sırada da üniversite üniversite yapan öğrenci topluluklarından bahsedeceğim. Unutursam diye bu kağıdı şuraya sokuyorum. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Genel ulaşım olarak ve kampüsler olarak Hacettepe Üniversitesi aslında 3'e ayrılmış durumda. Sağlık bölümleri ve Beytepe olarak ayrılmış durumdalar. Diğer kısmı ise arkadaşlar meslek yüksekokulları. Beytepe'de genel olarak asıl üniversite diyebileceğimiz kısım Beytepe'de. Hani eğitim fakültesi, edebiyat fakültesi, mühendislik fakültesi, güzel sanatlar vesaire. Bunlar Beytepe'de. Hani hazırlığı da Beytepe'de okumuş oluyorsunuz. Sıhhiye'de ise sağlık bilimleri var. Yani tıp, eczacılık, diş hekimliği şeklinde Sıhhiye'ye konumlandırılmış arkadaşlar. Zaten Sıhhiye'deki kütüphanenin ismi de Sağlık Bilimleri Kütüphanesi olarak geçiyor. Ulaşım olarak arkadaşlar Sıhhiye'den başlayayım. Sıhhiye zaten merkezi bir konumda. Merkezi konumda olduğu için çok bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Yani Ankara'nın merkezi aslında. Zaten üniversite hastaneleri de dip dibe. Başkent Ray'la ulaşım yapabiliyorsunuz. Yenişehir durağı direkt zaten Hacettepe acilin önüne çıkıyor. Kampüs de orada zaten. Başkent Ray'ı şöyle söyleyebilirim. İstanbul ve İzmir'e o şekilde benzetmek gerekirse İstanbul'daki Marmaray, İzmir'deki de İzban şeklinde düşünebilirsiniz. Ayrıca metro ağı olarak Sıhhiye olarak geçiş yapabilirsiniz veya Kurtuluş olarak geçiş yapabilirsiniz. Metrolar Ankara'da ikiye ayrılmış durumda arkadaşlar. Ankaray ve Metro A olarak geçiyor. Ankarayların üstünde A harfi yeşil olarak, metroların üstünde de kırmızı olarak beyaz yazıyla M harfini görebiliyorsunuz. Metro olarak Sıhhiye, Ankara olarak da Kurtuluş durağında inebilirsiniz. Oradan yürüme mesafesiyle ulaşabilirsiniz. Aslında ikisi de metro ama işletme farkından dolayı bu şekilde. Beytepe'ye ulaşım ise arkadaşlar iki farklı durum var toplu taşıma olarak. Birincisi Beytepe metro istasyonuna ulaşıp Oradan 550 numaralı hatta binip Nizamiye'ye geliyorsunuz. Nizamiye'de güvenlik olarak sizin kartınıza bakıyorlar ve o şekilde ilerliyor. Kampüse girmiş oluyorsunuz. Orada Beytepe kampüsümüzde hemen girişinde biyosferi görebilirsiniz. İleride konservatuar ve kongre merkezimiz şeklinde devam ediyor. Sol tarafında ise kongrenin direkt karşısında Emine Şerife KYK Kız Yurdu var. Ona barınma imkanları olarak değineceğiz. Sonrasında zaten kampüsümüze ulaşmış oluyorsunuz. Sıhhiye kampüsü de şöyle sıkıntılar var arkadaşlar. Hani hastane içerdiği için halka da açık durumda. Zaten sağlık bölümlerinde öyle oluyor. Hani hastanesi ve öğrenci birlikte olmuş oluyor. Hani Sıhhiye'nin böyle bir dezavantajı var. Beytepe ile biraz farklı dünyalar yaşadıklarını söyleyebiliriz maalesef. Ama hani Sıhhiye'de okuyup Beytepe'ye gidebilirsiniz. Beytepe'de okuyup Sıhhiye'de geçiş yapabilirsiniz. Hani öğrencilerin giriş yaptığı kısımlara nerede okuyorsanız okuyun. Hacettepe Üniversitesi öğrencisiyseniz giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. O şekilde ilerliyor. Ulaşım olarak hani bahsedebileceğim başka. Beytepe'ye bir de şöyle ulaşabilirsiniz. 3 tane kapısı var. A, B, C şeklinde. C'yi yeni açtılar. Amfiteyatronun oradan bağlanıyor. A Nizamiye'ye dediğim şekilde 550 numaralı hatla ulaşabiliyorsunuz. Hatta 550 ile ilgili benim bir hikaye var. Metro ile de ilgili. 550 hattında Beytepe Kampüsü yazıyordu tabelasında. Ben onu yoğun uğraşlar sonucunda Hacettepe Kampüsü olarak değiştirdim. Bunu kimse bilmiyor ama burada da değinmek istedim. Metroya da o şekilde el attım. Hani İstanbul'da veya diğer üniversitelerin metro ağlarında Hacettepe'ye, Beytepe'ye geldiğinde Hacettepe demiyordu. Diğer üniversitelerin isim söyleniyordu. Hani ben de buna gıcık kaptım. Egoyu yine biraz darladım. Böyle bu bağlamda hani Beytepe metrosuna geldiğinde Hacettepe Üniversitesi anonsu yapılıyor. Hani bunu da ben yaptım. Hani bu videodan böyle bir bilgi de bu edinmiş oldunuz aslında. Okulda 50 bin öğrenci var ama benim yaptığım hani çoğu kişi bilmiyor. Yani bilmesine gerek yok. Hani bu kadar takip ediyorsanız bilmenizde yarar var diye burada söylemek istedim. Devam edelim ulaşım olarak. Bilkent Metro İstasyonu var arkadaşlar. Bilkent Metro İstasyonu'ndan 175 numaralı hatta bindiğinizde Beytepe Kampüsü'nün Hacettepe Üniversitesi Beytepe Kampüsü B Nizamiye önünde inmiş oluyorsunuz. Yakınında Teknokent, Yeşil Vadi ve Endüstri Mühendisliği'ne çok yakınsınız. Öyle söyleyebilirim. O şekilde ilerleyebilirsiniz. Yani ulaşım olarak bu şekilde kampüsümüz ve Beytepe Kampüsü Sıhhiye olarak bu şekilde. Ve diğer bir meslek yüksekokulumuz var arkadaşlar Sincan OSB kısmında. Koru'yla aslında OSB metrosu arasında diyebiliriz. Ulaşım 581 numaralı hatla sağlanıyor arkadaşlar genel olarak. Koru metro istasyonundan 581'e binebilirsiniz. Veya Sincan'dan 526'ya binebilirsiniz sanırım. Ama o biraz seyrek geçiyor. Koru'dan gitmek daha sağlıklı.
Şimdi ikinci kısma geçelim, barınma alanları. Hani barınma alanları Beytepe'den daha fazla bahsedeceğim arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim, tabii ki bunların teknik detaylarına çok hakim değilim ben. O yüzden teknik bilgilere ulaştığım zaman ekrana size edit yaparken koyarım. Şimdi Atatepe'den başlayalım. Atatepe bir özel yurt arkadaşlar. Sanırım erkeklerin özel olarak kalabileceği tek yurt arkadaşlar. Onun dışında Atatepe'nin açık büfesi de var. Herkes yararlanabiliyor kampüs içerisinde. Onun dışında küme şeklinde öğrenci evleri var arkadaşlar. Bloklardan oluşuyor ve kampüsün çok çok içerisindeler. Zaten kampüsümüz hani Ege Üniversitesi'ne benzer olarak söylüyorum. Orada öğrenci köyü var. Burada da öğrenci kasabası olarak Süleyman Sağlam isimli öğrenci kasabası olarak geçiyor sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. O şekilde. Hacettepe'nin kendi yurtları var arkadaşlar. Onların başvuruları biraz siteden ilerliyor ama sitede hani yayınlanınca onları da dikkat etmeniz lazım. Hani birinci listede çıkmayınca ikinci listede çıkabiliyorsunuz. O yüzden takipçisi olmanıza yarar var. Teknik detayları şuralara bir yerlere koyacağım. Başka ne var? Bir de parlar vardı. Parlar altında da çatı açık büfesi var zaten. Parlarda da sadece yalnızca kızlar kalabiliyor. Barınma imkanı olarak şimdi gelelim KYK yurtlarına arkadaşlar. Erkekler maalesef üzgün arkadaşlar bu konuda. Maalesef biz üzgünüz. KYK yurtları kampüsümüzün içerisinde yer almıyor. Eskişehir yolundaki KYK yurtlarına bakabilirsiniz. Sanırım Tahsin vardı. Bir de Osman Tan var Balgat'tan. Hani nispeten daha yakın. Onları tercih edebilirsiniz eğer Beytepe'ye gelmek istiyorsanız. Daha yakın arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla. Ama kampüste değil bu bahsettiklerim. Kızlara gelince arkadaşlar, kızlara gerçekten bayağı bir çalışılmış KYK bağlamında. Emine Şerife Hanım var. Kampüs içerisinde diyebiliriz aslında ama kongrenin karşısında kaldığını söylemiştik. Yani arayolda gibi bir şey. Hacettepe Üniversitesi öğrencisi olmasanız da o yurtta kalabiliyorsunuz arkadaşlar. Kız KYK yurdu olarak geçiyor. Ve kampüsün içerisinde de Beytepe Kız KYK yurdu var. Yani kızlara bayağı bir imkan sunulmuş durumda arkadaşlar bu bağlamda. KYK yurdundan yana yüzünüz gülüyor ama erkekler yüzü gülmüyor maalesef. Biz hep kayrılıyoruz. Evet, şimdi 3. sırada Hacettepe Üniversitesi'nin şenliklerinden bahsedeceğiz. Şimdi şenliklerde arkadaşlar bahar ve güz olarak ikiye ayıracağız arkadaşlar.
Hani her sene düzenlenmeyebiliyor tabii ki. Yani bazı şeyler oluyor. Ama öğrencilerin talepleri vesaire bu tarz durumlar etkileyebiliyor. Ama genelde geçen sene olanı bahsedeyim ben. Mesela bir konser eşliğinde bir şenlik yapılmıştı arkadaşlar. En önemlisi aslında şuydu. Mayıs gibi, yani bahar olarak geçen dönemde çok güzel bir şenlik olmuş. Yani Türkiye'nin sayılı şenliklerinden birisi yapıldı. Hani detaylarına bakabilirsiniz. Çok da güzel sanatçılar geldi. Ama dışarıdan katılım da alındı. Hani Hacettepe Üniversitesi olmayan kişilerden de giriş yapıldı. Yani Hacettepe Üniversitesi mensubu olmayanlar bir kısımda dinledi. Amfiteyatronun orada gerçekleşti. Sağ tarafta ise Hacettepe Üniversitesi öğrencileri vardı. Böyle dışarıya açık bir şenlik oldu. Ama tabii öyle olunca daha kaliteli isim ve güzel bir organizasyon gerçekleşmiş oldu. Bu biraz tartışılabilecek bir durum. Hani daha bu devam etmeyebilir ve şey olabilir, yani bu değişebilir. O şekilde. Şenliklerden bu şekilde bahsettik. Güz döneminde düzenlenen standartta ama hadi üniversite ortamında böyle şeyler kampüsünüzün içerisinde olduğu zaman çok daha güzel hale geliyor ve tadından yenmeyecek şekilde oluyor. Bu bağlamda gayet iyi bir şey olduğunu söyleyebilirim. Ayrıyeten şenlikler bitti. Yani çok fazla değinmeyeceğim. Bu bağlamda daha fazla şey söyleyebilirim tabii ki sosyal ve genel imkanlar kısmında. Dördüncü kısım zaten oymuş arkadaşlar. Hacettepe'nin yemekhane kısmından bahsetmek istiyorum arkadaşlar, sosyal kısmı olarak. O şekilde ilerleyeceğiz sonrasında. Hacettepe'de arkadaşlar diğerlerinden ayıran bir kısım şu. 3 öğün yemek çıkıyor arkadaşlar. Normalde öğle yemeği zaten her üniversitede verilir. Akşam da verilen üniversiteler var ama Hacettepe'de sabah da var arkadaşlar. Ayrıyeten kampüsün içerisinde gün hastanesi var. İşlevini eskisi kadar koruyamasa da poliklinik olarak hizmete devam ediyor. Psikolojik danışmanlık vesaire alabilirsiniz. Yani polikliniğe geçmesi çok iyi olmadı. Eskiden acil formatında daha çok işlevli olduğunu düşünüyorum ben. Hacettepe Üniversitesi'nin yukarısında Teknokent var arkadaşlar. Dilediğiniz zaman CV'de bırakabilirsiniz. Bayağı bir şirket var sanırım. Tam yanlış olmasın ama bayağı bir şirket vardı içerisinde. Hani 100-200'den fazla sanırım şirket olduğunu söyleyebilirim. Ve çoğu sektöre hitap eden şirketler var. Ayrıyeten Beytepe Alışveriş Merkezi var arkadaşlar, BAM. BAM'ın içerisinde kuaför, kırtasiye, PlayStation ve bilardo gibi oynayabileceğimiz oyunlar oynayabileceğimiz kısımlar var arkadaşlar. Bir de City var. Alternatif olarak değerlendirilebilir. Konumu da güzel ama benzer konsepte. Daha merkezi bir kısımda. İçerisinde Beytepe Gazze Cami var arkadaşlar. Beytepe kısmından devam ediyoruz. Hani bu söylediklerim Beytepe'de. Zincir marketler de var arkadaşlar. Zincir marketler Şok, A101 var arkadaşlar Beytepe'de. Sıhhiye'de ise BİM var. Hani banka imkanları olarak Sıhhiye'de zaten merkezi konumda olduğu için hani kampüsünüz içerisinde olmasa bile bazı ihtiyaçlarınızı çok kolay, hızlı bir şekilde devam ettirebiliyorsunuz, halledebiliyorsunuz. Beytepe'de Halkbank yeni açıldı arkadaşlar. Halkbank'tan ziyade bir de PTT var. Bu şekilde banka imkanları. Beytepe'de arkadaşlar bir de stadyum var. Statta çeşitli spor faaliyetlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca halı sahalar da mevcut. Spor Bilimleri Fakültesinden kullanım için uğrayabilirsiniz. Statta ayrıyetten oturuluyor arkadaşlar ama bazen hani spor faaliyetleri olduğu için oturum vesaire kısımları o şekilde şey olabiliyor arkadaşlar. Hani düzenlendiği için oturamayabiliyorsunuz bazen. Sosyal bağlamda söyleyebileceklerim bundan ibaret. Başka değinebileceğim vesaire var mı? Ha bir de Beytepe'nin servisleri var arkadaşlar. Sıhhiye'de de vardır muhtemelen. Ama memur mesaisiyle işlediğini biliyorum. Hani sabah 8 akşam 5 arası git gel götür yapıyor sanırım. Hani memur mesaisi olduğu için çok öğrenciye hitap etmiyor. Ama öğrenciler de kullanabiliyor diye hatırlıyorum. Yanlış olmasın. Yani servisler olarak da bu şekilde kampüsün içerisinde öyle servis duraklarında görebilmeniz mümkün. Sosyal bağlamda söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi gelelim akreditasyon kısmına. Akreditasyon olarak arkadaşlar şöyle bir yanlış iddia var akreditasyonda. Akreditasyonda şunu iddia ediyorlar. Mesela ben bilgisayar veya makine mühendisliği okudum. Gittim Almanya'ya. Akreditasyonum olmadığı için benim diplomamı geçersiz sanıyorlar vesaire. Hani öyle iddialar sunuluyor. Bu yanlış arkadaşlar. Akreditasyon bir eğitim standartı aslında. Hani en kolay örneğini MEB'ten verebilirim. MEB de kendi bir standartıyla eğitim veriyor. Yani şöyle söyleyeyim. 9. sınıfta müfredat aynı ya. Müfredatın aynı olması aslında verilen derslerin benzer veya tıpatıp aynı olması anlamına geliyor. Yani akreditasyon da bu şekilde.
Böyle bir şey arkadaşlar. Yani bir eğitim standartı aslında. Tabii ki ulusal olarak yapılan akreditasyon kurum ve kuruluşların tarafından yapılanlar daha iyi. Ama hani Türkiye'de de yapılan akreditasyonlar da mevcut. Bunlardan birilerini söylemek gerekirse MÜDEK var mesela. Mühendislikle ilgili bir akreditasyon ve Avrupa'da da geçerliliği var. Yani geçerliliği var derken şöyle söyleyeyim. Hani Avrupa'daki üniversitelerin ders programlarıyla sizin programınız benzer içerikte, hani o şekilde söyleyebilirim. Akreditasyon aslında bir dış güvence de olarak algılayabilirsiniz ama hani diplomanın geçersiz sayılması vesaire anlamına gelmiyor akreditasyon. Ayrıca EPDAT var, yani öğretmenlik alanında Türkiye'de ve biraz daha ulusal olarak Amerika kuruluşlarından bahsedeyim. ABET vardı sanırım. ABET akreditasyonu var. Hani Türkiye'de de uygulayan üniversiteler var mesela ODTÜ, Boğaziçi ve Hacettepe'de belli bölümlerde uyguluyor. Ve çok iyi bir noktaya temas ettim bu bağlamda. Şöyle arkadaşlar, mesela üniversiteniz belli bir bölümde, hani mühendislik alanında MÜDEK veya ABET'ten ilerlemiş olabilir ama birkaç bölümde farklı bir akreditasyon uygulamış olabilir. Bunu da kontrol etmenizde fayda var. Mesela en iyi örnek Hacettepe'de. Hacettepe'de elektrik elektronik mühendisliği ABET akreditasyonu yapılmışken diğer mühendislikler bildiğim kadarıyla MÜDEK akreditasyonuyla yapılmış. Bu şekilde ayrıntılar var. Tercih döneminde bunlara daha çok değineceğim ben. Takip edebilirsiniz. Bu şekilde akreditasyonu söylemiş oldum. Akreditasyon arkadaşlar kısaca şöyle söyleyeyim. Hani eğitim standartı diyebiliriz. Eğitimin denkliği, yani programların denkliği diyebiliriz aslında, daha uygun. Ve Hacettepe'nin de çoğu bölümü akredite konumunda arkadaşlar. O yandan herhangi bir şey çekinceniz olmasın. Ve şimdi bakalım öğrenci topluluklarından devam ediyoruz arkadaşlar. Öğrenci topluluklarından önce şunu söylemek istiyorum. Öğrenci topluluklarının aktif başarısı ve katılımlarıyla Hacettepe çok değerli iki tane organizasyon düzenliyor. Birincisi Kariyer Fuarı, ikincisi ise Kristal Geyik Ödülleri arkadaşlar. Yani bunlar çok ciddi organizasyonlar ve bir üniversite topluluklarıyla dönen çok iyi organize olmuş etkinlikler aslında. Hani katılımcılardan gelen dönüşler de böyle. Yani aktif olduğunu bu bağlamda söyleyebilirim. Kariyer Fuarı'ndan bahsedeyim. İkinci dönem gerçekleşiyor arkadaşlar. 170 firmadan fazla katılımcı sağlandı geçen fuarda. 2 gün gerçekleşti ve Türkiye'nin en büyük üniversite kariyer fuarı olarak geçiyor arkadaşlar.
Kristal Geyik ödüllerinden bahsedeyim. Kristal Geyik ödüllerinde bayağı bir ünlü isimler ödül aldı arkadaşlar. Şirketler de ödül alıyor. Geçen sene katılım sağlayan aklıma gelenlerden söyleyeyim. Ne Oluyor Ya gelmişti. Manga gelmişti. Oktay Kaynarca ödül almıştı. Hani ödül alanları söylüyorum. Ödül alanlar da zaten geliyor arkadaşlar. Hacettepe bu konuda getirmeyi de başarabiliyor. Çok ufak tefek aksaklıklar da olabiliyor yani insanlık olarak. Kristal Geyik ödülleri de bu şekilde arkadaşlar. Hani Sagopa gelmişti. Hani aklıma geldikçe söylüyorum ama zaten çok merak ettiyseniz bakarsınız. Yani Altın Kelebek ödülü tarzı Hacettepe'nin kendi ödüllerine verildiği ve seçimlerin de Hacettepe Üniversitesi, yani siz bir adaysınız Hacettepe'yi olarak düşünün. Hacettepe Üniversitesi'nin öğrencisi seçiyor bunu. Hani seneye belki siz seçeceksiniz bunu. Kategorilerde siz seçeceksiniz. Öğrenci toplulukları olarak bir de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Mehmet Akif Ersoy salonumuz var Beytepe'de. Beytepe'de bu salon hem rektörlük ve hem öğrenci toplulukları açısından aktif olarak kullanılıyor. Genelde hiç boş kalmıyor diyebiliriz. Aynı gün bir sürü etkinlik oluyor. Yani bazısı kongrede oluyor, bazısı Mehmet Akif'te oluyor, bazısı da Mehmet Akif'in içerisinde bulunan K Salon diye bir salon daha var. Türkçe'ye de biraz özen gösterelim. Oradaki salonda oluyor. Yani aynı anda bir sürü etkinlik oluyor. Hangisini seçerseniz üye olmadan da çoğuna katılım sağlayabilirsiniz. Kebap bence yani güzel. Ben de zaten aktif üyelik yaptım ve çok da hoşuma gitti yani. Bayağı bir topluluğa girdim, etkinliklerine katıldım. O şekilde ilerledim. Mesuliyet almak istemezseniz üye olarak devam edersiniz. Mesuliyet alırım derseniz benim gibi yönetim kurullarına kadar çıkabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde öğrenci topluluğuyla da Hacettepe gayet tatmin edici bir üniversite. Genel olarak nelerden bahsettik? Her şeyden bahsettik.
Her şeyden bahsettin işte, yeter ya.
Arkadaşlar bitiş olarak her şeyden bahsettiğimi düşünüyorum. Hani sorunuz varsa bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Sağa sola bir yerlere koyarız. Ayrıca tanıtım günlerinde ben de olacağım arkadaşlar. Hacettepe'nin tanıtım günlerinde görüşmek üzere diyorum. Hani elimden geldiği kadar gördüklerimden bahsettim. Hacettepe Üniversitesi böyle bir üniversite. İçerisinde birçok doğal güzelliği de barındırıyor. Beytepe adeta orman. Hani yeşil vadimiz var. İki adet göletten oluşuyor. Çıklayıp durma ya. Yani bence güzel. Hacettepe'yi tanıttığımı düşünüyorum. Hani bundan sonra seçim sizin. Tanıtım günlerinde beklerim sizi de. Ben de orada olmaya çalışacağım. Orada olacak gibiyim. Tanıtım günlerinde görüşmek üzere diyorum. Haydi görüşürüz.